Ey Müslümanlar! on üç yıl boyunca müşrikler Mekke-i Mükerreme'yi Müslümanlara dar ettiler. Müslümanlar Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem başta olmak üzere bağını, bahçesini, evini, doğup büyüdüğü arazileri terk ederek Medine'ye gittiler. Bu acının ve yorgunluğun karşılığında Allah Yesrib'den abidler, arifler, muttakiler, mücahitler, şehitler çıkarttı elhamdülillah. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bizim gibi kardeşleriyle oturduğu bir sırada bir adama yöneldi ve dedi ki cennetlik bir adama bakmak kime lezzet veriyorsa, kimin hoşuna gidiyorsa, kim cennetlik bir adam gördüğünde Allah'a ve Resulüne bağlanıyorsa, kim cennetlik bir adama baktığında Allah ve Resulüne koşuyorsa, kim cennetlik bir adama baktığında davada koşturacaksa, canını feda edecekse şu adama baksın dedi. Şu adama. Kim o adam Müslümanlar? O adam bir zamanlar Hüseyin bin Selam diye anılan Kaynuka oğullarının efendisi, Kaynuka oğulları Yahudilerin en büyük alimlerinden ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ismini Abdullah olarak değiştirdiği mümtaz şahsiyetlerden bir tanesidir. Yani ey Müslümanlar, ümmetin bağrından Mescid-i Aksa'da, Kudüs'te, Batı Şeria'da, Tel Aviv'de Abdullah bin Selam gibi adamlar çıkacaksa kanlarımız ve canlarımız Allah yolunda feda olsun dedi o adam. Kimsin sen ey Abdullah bin Selam? Kimsin sen ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem cennetlik bir adama bakmak kime keyif veriyorsa, lezzet duyuyorsa Abdullah bin Selam'a baksın dedi. Müslim'in hadisinde geçen sahih bir rivayet. Nesin sen ey adam? Vallahi bu adam iliklerine kadar teslimiyeti, sadakati ve liyakati benimsemiş önemli şahsiyetlerden bir tanesidir. Bunu iman ettiği gün gösterdi Allah Resulüne, alemlerin Rabbi olan Allah'a ve mümin erkek ve mümin kadınlara.